Merhaba, benim adım Bülent Türker. Bugün size Ankara Haymana Karayolu üzerinde bulunan tarlamızın tanıtımını yapacağım. Tarlamızın tam orta kısmı ağacın bulunduğu kısımdan başlıyor. otuz beş metre uzunluğunda ana yola cephesi var. Karşı taraf mera olarak geçiyor. Hemen yanında. Tarlanın şu anda tam üzerinde bulunuyorum. Gölbaşı merkezine on kilometre civarında mesafesi var. Yanında güzel villalar, hobi bahçeleri bulunuyor. Karşıda da Fly Satellite isimli bir kurumun binası var. Yavrucuk köyüne bir kilometre mesafede. Ankara'ya gidiş yönünde. Kızılay merkezine otuz beş kilometre mesafede. Bu tarlanın sahibi olmak isterseniz beni arayabilirsiniz. Tarlamız beş bin sekiz yüz altmış bir metrekare büyüklüğünde. sıfır beş yüz otuz yedi yüz seksen bir on yirmi bir telefon numaram.